Merhaba arkadaşlar, bu kitabı ablam da yorumladı. Bir de benim yorumumu alalım. Ablamınkini hiç dinlemedim yanlış hatırlıyorsam. Şehirde yeni bir adalet savaşçısı var. Hazır olun. Aksiyon, gerilim, romantizm, sinir sinir ve kahkaha. Arkadaşlar burada yazmamışlar bu arada. Şu şef, bu da köpek adam. Kitabımızın adı Köpek Adam. Kaptan Dişitlo'nun yaratıcısından. Özel arkadaşlar bakın. Bunu küçük çocuklar yazmış. Şurada gösteriyor. Adlarına bakayım. Garga Harold. Bunlar yazmış. İçinde bölümlerden oluşuyor. Dediği gibi hazır olun. Aksiyon var, gerilim var, romantizm ve kahkaha dolu bir kitap. Bu kitapta işte komik şeyler oluyor, eğlenceli şeyler oluyor, heyecanlı şeyler oluyor ve mükemmel şeyler oluyor. En başta bir tanıtım yapıyorlar. Çocuklar kendilerini tanıtıyor. Sonra kitabın içlerine giriyoruz. Zaten kitap çizgi roman. Dediğim gibi başta gösterdiğim gibi çizgi roman. Aa arkadaşlar şurayı size göstereyim mi? Bir dakika neredeydi? Şöyle bakın. Şöyle göstereceğim artık, ne yapayım. Nasıl tutacağım? Şu an nasıl görünüyor çok iyi bilmediğim için. Hani şöyleymiş, atlatmışlar gibi hızlı yapınca da. Şu an çok iyi gösteremedim size ben. Çünkü şöyle görünüyor. Ay. Bu kitapta böyle güzel sayfalar var ve heyecanlı sayfalar var. Kitabı nasıl <laughs> yorumlayacağım bilemedim. Çok güzel bir kitap. Tavsiye ediyorum. Bunu da dediğim gibi kütüphanenin üst kısmından aldık. Bir kitabını da çekmiştim gördüyseniz. Çok güzel bir kitap. Tavsiye ediyorum. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın.